Abi ver benim tabletimi. Ver şunu.
Onların hepsini almana gerek yoktur.
Hadi sana hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Dikkatli git. Ben şunları şey diyeyim. Nasıl açıyorsun sen iki? Bak arkadaşlar. Bu benim Uber tabletim. Bu da bak. İnternette açabilirsin ha.
Tamam.
Ha sen yan kullanıyorsun değil mi? Ben dikine koyuyorum arkadaşlar. Böyle dikine koyuyorum.
Ama iyi tarafı ne biliyor musun?
Ha.
Buraya sıkıştırıyorsun. Hiç kaymıyor bile.
He. Ben de bu da hiç kaymadı.
Ama sen bez koymuşsun.
He, ben bez koydum. Ay, e, kılıf almadım ya. Kılıfı yok ya da.
Evet doğru aynen.
O yüzden dolayı.
Aynen onları alalım.
Tamam.
Hı. Bu kalabilir. Ben götürürüm şimdi.
Ben öne fazla hiç yolcu almadım. Bir çocuk aldım sadece dört beş tane.
Ben öne kimseye oturtturmuyorum zaten.
Ben öne kimseye tutturmuyorum.
İlla bilerek bunu en öne çekiyorum.
He.
Arkada rahat dursun yani.
Aynen öyle, arkada rahat olsun diye. iki üç tane verseydin arkadan bana şimdi.
Ha böyle açıyorum.
He, ekmek de var. Tamam tamam tamam. Ekmek de var ya. Ver. Ver iki üç tane. E, açtın mı? Nasıl açıldı mı?
Ha. Buraya girelim.
E, güneşle görünmüyor.
Daha.
Ha böyle tabletten çalışıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Hem ekran geniş oluyor.
Ha açıldı.
Ee,
Bak, kaç yolcu oldum biliyor musun?
böyle. Bak kaçıncı olduğu yazıyor. Görüyor musun arkadaşlar? Bak.
iki yüz elli yolcu yaptım. Bak buradan da aldığım şeyler.
Puanlar, yıldızlar.
Çok çok iyi e, hizmet. Çok iyi rota yaptı. Simpa simpatik. Yani temiz araba, güzel araba.
Evet, sempatika. He.
yüz tane beş yıldız.
Evet. yüz tane bende de var la. Bende elli tane beş yıldız var.
Bak onun rozeti var bende.
Ee, doğru. Neyse sana hayırlı işler, hadi kolay gelsin oğlum. Allah işin gücünü rast getirsin. Dediğim gibi arkadaşlar. Eren tableti ee, şey neydi? iPhone.
Ee, Apple yedi.
Benimki e, Apple yedi. Benimki şey A dokuz Samsung.
Eski model öncesi.
Ee, on yıllık ha neredeyse.
Ta iki bin, iki bin on sekiz iki bin on yedi model.
Ee, tamam.
Tam bu ikisi kalsın.
Tamam onu şu araya koy, sallanmaz bir şeyler aşağı aşağı.
Kimse müşteri zaten filan bir şey yap.
Tamam. Arkadaşlar abi sana ne oldu? Bana bir şey olmadı. Vuruldun sandık. Size selam verdi. Eyvallah. Hadi oğlum hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar Eren gidiyor. Allah işin gücünü rast getirsin. Dikkatli git oğlum. Bu araba ee, Şiz Uber yapıyor. Uber Black yani, anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi bunu niye göstereyim? Ben gösterme şeyi değilim ama. Şimdi bazı mallar var biliyor musun arkadaşlar? Ama iftira atmayın. İftira kurban olmayın. Allah'ın e, şeyi üzerinizde eksilmez bak sonra.
Belası üzerinizden eksilmeyin arkadaşlar. O iti köpeği dinleyerekten başkalarının adıyla konuşmayın arkadaşlar. Erkek adam erkek gibi konuşur. Erkek adam yanımıza gelir. Erkek adam gelir hesaplaşır. Erkek adam gelir çaldığı paraları iade eder. Adı üstü hırsız. Meymenetsizin teki. Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Ya işimiz gücümüz olmaz. Zaten hayatımda bir mısırcı kadar karaktersiz insan görmedim. Ben de görmedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar yayını kapatıyorum. Çünkü ben gidip biraz dinleneceğim. Ondan sonra kek pasta yapacağım. Hadi sana hayırlı işler. Az geri gelebilirsin oğlum. Arkada bir metre var. Arkada bir metre var. Tekeri aynen o şekilde. Gel gel gel. Tamam fazla etme ama. Gel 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 gel. Gel değmez oğlum. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Tamam tamam. Tamam. Bir, bir karış var yok oğlum. Tam e, gır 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 gır. Gır gır gır. Arkaya şimdi gelirsen dur. O şekilde gel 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 ha. Tamam gel. Evet. Ha sana hayırlı işler kolay gelsin arkadaşlar. Kapatıyorum.